Hırkamızın önlerini ördüm, diktim. Çileklerini de yaptık. Ön bağlarını 67 ilmekle başladım. Böyle. Direkt 67 ilmekten başladım. Lastiğinden direkt çıktım. 3 tane düğme deliği yaptım. 1 2 3. 3 tane böyle. Sonra buradan 19 tane ilmek eksilttim. Buradan. Aynı kirazlı hırkam gibi 7 sıra kenar şeridi yaptım. Arka yakaya da örüyorum. Burayı dikiyorum. İğne ile. Böyle. Bu da deliksiz yeri. Bitirdim. Şimdi de kollarını dikeceğim. Kirazlarımız da böyle. Lastiğini tekstil tipi lastik yaptım. Böyle.